Artı Gerçek sitesinde yer alan habere göre gazeteci Erk Acarer, geçen hafta Ankaralı bir iş insanı ile M H P ve A K P'den de birer milletvekilinin Sedat Peker'i aradığını ve kendisinden ricacı olduklarını iddia etti. Aldığı bilgiyi teyit ettiğini belirten Acarer, Peker'i arayanların ondan bir video çekerek M H P lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini ve yaptığı tüm paylaşımların ailevi ve kişisel sebeplerle yapıldığını, hatalı olduğunu söylemesini istediklerini belirtti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sedat Peker'e yönelik dijital kısıtlamasının devam ettiğini belirten Acarer, Cumhur İttifakı'ndan tarafıma sızan bilgiler çok ilginç. Peker'e biri A K P'li, diğeri M H P'li bir vekil ricacı oluyor. Aynı şekilde bir Ankaralı iş insanı da onu arayarak benzer ricaları tekrarlıyor diye konuştu. Erk Acarer şunları anlattı. En başta bir video çekerek M H P lideri Devlet Bahçeli'yi övmesini, tüm paylaşımları ailesi ve kendisi konusunda öfkeli olduğum için yaptım ve hatalıydı, bunlar gerçeği yansıtmıyor demesini, Peker'e bunun karşılığında önerilen neydi? Türkiye'deki tüm sorunlarının hallolacağını ve eskisinden daha güçlü olarak ülkeye dönebileceği. İddiaları ve önerileri Sedat Peker cephesine ve yakınlarına sorduğunu anlatan Acarer, bilgi harfiyen teyit edildi. Şimdi soru şu, İş insanının Peker'e ve iktidara aracılık eden eski bir dostu olduğu kesin. Peki A K P ve M H P vekilleri kimdi? Bunları zaman cevaplayacak dedi. İşte halen Sedat Peker korkusu bu kadar keskin diyen Acarer şöyle devam etti. Peker'in bu taleplere verdiği cevap ne oldu? Beni iyi tanıyamamışsınız demek. Bir süredir suskunluğa gömülen birine karşı hala anlaşmalar önerecek kadar cüretkar olmak, seçim yaklaştıkça iktidardaki korkunun da fazlalaştığını gösteriyor. Acarer, Sedat Peker'in taleplere verdiği cevabın seçim yaklaşırken konuşma konusunda her ne olursa olsun tüm koşulları zorlayacağı yönünde olduğunu söyledi. Acarer, videosunun sonunda Sedat Peker'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenip helalleşeceğiz abi dediği videosunu ekledi. Erk Acarer, Sedat Peker'e getirilen sosyal medya kısıtlaması sonrası onun mesajlarını kendi Twitter hesabından paylaşmasıyla gündeme gelmişti.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.